Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Life World'da yeni gelen e, The Shop of Your Dreams'a bakacağız. Yani local shop'a bakacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Bir dakika. Ee, ilk önce burada yüz kırk eşya gelecek. on duvar kağıdı ve bir de ev geleceğini düşünün. Ay çok güzel ev geliyor ya. Bu arada ev değil bu, hatta bu mağazaya benziyor. Çünkü open yazmış, yani mağazada olur. Bir de alışveriş şeyi var, yani görüyorsunuz orada siz kendiniz. Ve burada, ah burada baksanız ya tabelalar var. Bir yer, bu arada e, birçok Toca grubunu tahmin etmişti, yani kafe dükkanı falan gelecek demişti. Evet burada var. Burada menü, e, sonra yeni yiyecekler falan var. Poşet var. Bir de e, böyle ismini unuttuğum bir şey var. Neyse siz görüyorsunuz. Ah, burada ise e, yeni bir ışık yıldızı gelmiş. Bir de yer olan yıldızı gelmiş bir şey. E, bir de ben bunu çok istiyordum bu arada. E, elbisemize falan koymamız için bir şey, model şeyler gelmiş. Bu arada yeni bir sepet de gelmiş ve yeni ışıklandırmalar çok gelmiş bu arada. Burada ise internete benzer bir ışık var. Sonra yeni bir kameramız var. Yeni böyle karton kutular koymak için olan bir taşıyıcı. Bir de karton kutular gelmiş. Bir de yeni bir halı gelmiş. Yeni poşetler. Yeni nasıl söylesem onu, masa yerinde olan bir şey var. Yani size şimdi gösteriyorum orada. Neyse başlayalım. Vay be. Bu arada burada bakın yeni posterler gelmiş. Böyle bir poster gelmiş. Bir de burada şey, elbise şeyi var ya, o gelmiş. Aa, burada yeni kofeler de var bu arada. Her şeyi inceliğine doğru arıyorum ve bu arada robot kolu var burada. Robot kolu da mı geldi yoksa var mıydı o? Bu arada piercing yapmış burada kadın burnuna. Aa, burada yeni kompüter gelmiş bu arada. Ve halılarımızı görüyorsunuz. Ve burada giyme için bir yer açılmış. Ve bir de yeni bir yer gelmiş. Çok güzel. Ay buna baksanıza ne kadar tabela gelmiş. Oo, çok resmen. Çok güzel ya. Yeni poşetler de gelmiş bu arada.
Yeni ağaç da gelmiş. Ve kamera. Bu şey de bu arada hmm, yeni krompeti gelebilir yani. Bu demek olabilir. Burada kutular var. Ve bir de yeni elbise gelmiş. Çalışma elbisesi. Bakın şurada var. Neyse, yeni çalışma elbisesi gelmiş. Yani yeni elbise, bir de şapka gelmiş. Burada bir dakika. Bakın şuraya ıı, tabelalar falan gelmiş. Yeni kaplar gelmiş ve burada yiyecek ve içecekler gelmiş. Yeni ve ağaç gelmiş. Çok güzel bir ağaç bu arada. Ee, sonra gelmiş. Yeni poşetler falan gelmiş dediğim gibi. Bir de masalar gelmiş. Küçük masalar gelmiş. Ee, burada da bir coffee şey gelmiş ve istediğimiz gibi yani hazırlayabileceğimiz bir coffee şey gelmiş ve bir de yeni turtalar falan gelmiş. Bu demek ki yeni meyveler falan da gelecek yani. Ve bu arada burada gördüğünüz gibi e, yeni e, mutfak malzemeleri ve mutfak eşyaları gelmiş. Ve orada zil çalmak için şey de gelmiş. Neyse. Evet, yeni turta kabı şey gelmiş. Ay. Buradan görüyorsunuz yeni kutuyu. Ve çok... Ah bir dakika. Gördünüz mü yeri yeri? Gösteremedim. Neyse buranın bir duralım. Bir dakika. Evet. Yeni yerimiz şurası. Görüyorsunuz. Yani böyle bir yer, çok güzel bir yer, lokanta. Bu arada burada e, yeni bir çöp yeri de var. Çöp şey de gelmiş. E, sonra yeni poşetler gelmiş. Başka ne gelmiş yeni? Yeni bakın burada şey malzemeler var. Onlar gelmiş. Ve buradan lamba yok. Lambalar aynı. İşte aynı burada neyse. Bir şey yani. Ve odalara baksanıza ya. Odalara bakın ya. Çöp poşeti gelmemiş. Çöp poşeti kendine varmış bu arada. Yanlış olmuş. Çok güzel ya burası. Yani ilk Toca Life World'un ilk defa yaptığı çok güzel bir şey yapmış. Çünkü kendimiz tasarlayabileceğimiz çok güzel bir şey yapmış yani. Ve bu arada burada içeride var. Ben buraya bir ev yaparım. Aa bir dakika.
Hmm. Bakalım yeniler neler var. Şapka gelmiş buradan. Görüyorsunuz. Yeni bir gömlek mi bu? Ve yeni bir şey. Bu demek ki Toca Life World. Aa, birkaç tane özlü gömlek var. Yani aynısından. Ve birkaç tane şapka gelmiş yeni. Gömlek dediğim don falan da var yani içinde. Ve bu arada ağaç falan da gelmiş. Yani bitkiler falan. Bir dakika. Yavaş yavaş. Hmm. Sepetler var. Alışveriş sepeti çok güzel. Görüyorsunuz ya yeni e, bir şey gelmiş. Banyo için bornoz gelmiş. Bunun altında olan şey var mı o? Ee, başka burada yok yani. Bir dakika. Buradan e, aşağılar görüyorsunuz. Yani hepsini söyledim. <laughs> O yüzden söyleyeceğim bir şey kalmamış ama yine de ben durdurup bir bakıyorum çünkü aa, burada şey var ya. Şey gelmiş, e, meyve falan sepetlerini koymak için çok güzel bir şey gelmiş. Şimdiden güzel bir oda ev yapımı gelecek sizler için arkadaşlar ve bunun da e, indirildiği zaman, yani Toca Life World'da olduğu zaman yani oluyor ya, hatta bilmiyorum, yeniden silip yükleyeceğim. Eğer olursa da sizlerle beraber bunu çekeceğim, atacağım yani. Neyse, ve burada pastalar falan da var gördüğünüz gibi. Yani bir de kafe şeyi gelmiş, kutusu. Bir dakika. Bir de burada stol gelmiş. Burasına bakalım. Um, bir lamba gelmiş. Lamba mı? Hayır, bir lamba değil, yok ya. Ee, bitki şey gelmiş ama böyle nasıl söylesem, böyle bir de yeni fırın gelmiş Toca Life World'da. Ee, başka bir de şey gelmiş. Posterler gelmiş ama çok poster gelmiş. <laughs> Ben niye böyleyim? Hepsini gösterdim yani. Yani bildiğiniz neler gelip gelmediğini artık. Çok güzel yapmış. Buraya bakamamıştık. Yok, buraya bakmıştık. Ha. Bu arada burada araba hareket mi ediyor yoksa bana böyle geri geldi. Neyse, ben bunu indireceğim. Eğer olursa bunu özel bir dakika bir video gelecek. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.